Ay. Ay. Ay Sinem de hala uyuyor ya. Ben bir en iyisi yüzümü yıkayıp geleyim. Sinem uyan.
Ay tamam, uyanıyorum şimdi. Ay uyandım. Yatağı toplarım ben. Tamam mı? Yatağı toplarım ben.
Tamam, ben yüzümü yıkayıp geliyorum. Ay hemen yüzümü yıkayayım ya. Ay burada değil ha. Şöyle yüzümü yıkayayım. Şöyle yüzümü yıkayayım ha. Tuvaletimi de yapayım. Sifonu kendisi çekiyor. Benim evim villa. <laughs> Sinem.
Efendim? İpek.
Hadi gel sen yüzünü yıka.
Ay anca ayıldım da o yüzden kusura bakma. Hemen yatağı düzeltiyorum şimdi. Hah, düzelttim şimdi. Ben de bir tuvalete gidebilir miyim İpekciğim?
Git, ben burada oturup bekliyorum.
Tamam, hemen geliyorum. Ay bugün de bayağı uyuduk. Hava da çok güzel. Güneşe bak, bayıldım. Hemen yüzümü yıkayayım. Şöyle. Oh mis gibi. Tuvaletimi de yapayım. La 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 la.
Ay Sinem, tuvalette şarkı mı söyleniyor ya?
Ay özür dilerim, özür dilerim. Birden aklıma şarkı geldi. <laughs> Ay, çok komiyim. Kapatalım. Elimi yıkayayım. Tamam, tamam geliyorum. Ay hava da çok güzelmiş İpek. Gerçekten hava çok güzelmiş. Bugün bir planın var mı?
Var, ev eşyası bakacağız.
Aa evet, ev eşyası bakacaktık. Sen biliyorsun buraları. Nereye gideceğiz?
Ay şimdi gel aşağı kata inelim.
Hadi inelim.
Ay.
Allah'tan asansör var evde.
Ay evet ya, benim evim lüks.
Evet, bayağı lüksmüş.
Hadi gel çıkalım.
Hadi çıkalım.
Kapıyı da aç.
Oh, gidiyoruz.
Bak burası.
Aa İpekçim, burası ne kadar güzel bir yer. İpekçim burayı çok beğendim ben. Burada neler alacağız?
Ev eşyası var, bak şimdi tablolara bak.
Aa çok güzel. Çok beğendim İpek.
Evet çok güzel. Kasaya bak.
Aa kasa da çok güzelmiş. <laughs> Çok tatlı.
Kediyi de alalım mı?
Tamam sen bilirsin. Gözüne bir şey olmuş onun.
Veterinere götürürüz.
Tamam olur. Ay buraları çok güzel minderler var İpek. Alacağız mı bu minderlerden?
Ya ben sevmedim ya.
Sevmedin mi? Tamam o zaman. Ay İpekciğim, burası ne güzel bir yer.
Evet, şimdi bu kedinin gözü artık iyileştiği için çok mutluyum.
Evet aslında biz alışverişe çıkmıştık ama kediyi böyle görünce dayanamadık. Veterinere getirdik. Bakalım neyi var kedinin.
Evet, yazık kediye ya.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Biz bir tane kedi bulduk da gözünde bir şey mi var? Bir bakabilir misiniz?
Tabii yana çekilin. Bu hayvanı yıkayacaktık zaten. Bakalım. Şöyle iğnemizi yapalım. Şöyle şöyle. Bunun tam bir hafta burada kalması lazım.
Gerçekten mi? Burada mı kalacak? Ama iyileşecek değil mi doktor bey?
İyileşecek, iyileşecek.
İpek duydun mu? Bir hafta burada kalacakmış. İyi ki de getirmişiz.
Bak burası AVM.
İpekciğim çok güzelmiş burası. Çok beğendim. İnşallah istediğimizi, aradığımızı burada buluruz.
Ben bir tane bilgisayar alacağım. Sen de almak ister misin?
Bilgisayar mı? Tabii ki de isterim. Neden istemeyeyim ama tablet benim için daha uygun olur.
Tablet mi istiyorsun? Tamam, ben bilgisayar, sen de tablet alırsın.
Tamam olur.
Gel şuradalarda mı? Al bak burası.
Ay ne kadar güzel. Burada telefonlar bile var İpek.
Evet ama sanırım bakın tablet burada.
Ben tablet alabilirim. Bu çok güzel. Bunu çok beğendim ben İpek. Pembe.
Tamam, o elinde dursun, ben de kendime pembe bilgisayar alıyorum.
Ay seninki de çok güzelmiş. Ödemeyi yapalım. Çıkın çıkın. Ve ben de vereceğim.
Bir dakika. Dıt. Dıt. Size bedava efendim.
Aa bilgisayar alana tablet bedava mı?
Evet, zaten bilgisayarda 13 binde.
Teşekkür ederiz. Çok mutlu oldum. Hadi gidelim İpek.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Başka ne alacağız İpekciğim?
Gel buralara bir bakalım.
Çok güzel. Bu tabletleri pakete koyamıyor muyuz çantaya falan?
Bir tane paket olması lazımdı. Gel bakalım.
Hadi bakalım. Gidelim. Başka nereye gideceğiz?
İkinci kata çıkıyoruz.
Tamam. Hadi çıkalım.
Şimdi kaçıncı kata geldik İpek?
İkinci kattayız, son bir kat daha var.
Ben burada bir dondurma yemek istiyorum. Var mı acaba?
Dondurma var ama ilk önce alışveriş merkezine bakmayalım mı? Çıkarken dondurma yesek.
Tamam olur. Hadi bakalım.
Wow, ne kadar güzel bir yer.
Evet, çok güzel kıyafetler var burada. Kuş sesleri de geliyor burada.
Evet, hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim. Burası çok güzelmiş.
Bakalım. Bu ne kadar güzel. Şimdi ben bu üstü deneme kabinini alıyorum. Şu bilgisayar dursun, ben deniyorum.
Tamam. Tamam, sen kendin dene, ben buradayım, bekliyorum.
Nasıl olmuşum?
Ay çok güzel olmuşsun İpek. Çok beğendim.
Ben bu üstü alsam mı acaba ya? Neyse vazgeçtim ya.
Tamam hadi yiyelim. Ben oturuyorum.
Ben kaptan. Ne çilekli mi istiyorsun yoksa beyaz mı?
Benimki çilekli ve mavi olsun İpek. Teşekkür ederim İpek.
Rica ederim. Ben de şimdi pembe alacağım.
Tamam. Hadi gel yiyelim. Yanıma otur İpek.
Aa, bilgisayarımı unuttum.
Alırız sonra, yiyelim alırız. Çok güzelmiş. Çok beğendim.
Ben de şimdi giyiyorum. Ay çok güzel.
Sen bilgisayarını al gel. Ben seni burada bekliyorum. Değiştiriyoruz.
Evet.
Nasıl?
Şimdi ben bu üstümü bir giyeyim. Sen de giy.
Ay çok güzel oldum.
Hadi şimdi suları açalım.
Oh, ayaklarım da çok yorulmuştu. Oh, masaj da yapıyor bu.
Ben hemen yüz bakımını sana da koyayım.
Oh, alışveriş merkezine mi geldik? Yoksa makyaj yapmaya mı, dinlenmeye mi geldik anlamadım. <laughs> Çok komik. Aa, ne güzel oldu. Çok güzeliz.
Ay çok güzel burası ya. Bir rahatladım, yorulmuştum.
Evet, ben de çok beğendim. Ondan sonra evimize gideriz ama bir şeyler yeriz herhalde. Öyle gideriz.
Yeriz yeriz ya. Bir tane yemek yerine ben öderim yine.
Tamam. Bitti mi masajımız? Evet, bitti galiba. Mis gibi oldu.
Rahatladın mı?
Evet, çok rahatladım.
Şimdi sen üstüne giyin.
Ben de giyineyim. Heh. Şimdi ben de üstümü giyindim artık gidelim.
Ay çok güzel olduk.
Bilgisayarlar burada kalsın, sonra alırız ya.
Sonra mı alacağız? Bence şimdi alayım yanıma ya. Ben burada bırakmam.
Tamam dur ben de alayım.
Tamam hadi gidelim.
Şimdi yemek yerine gidelim.
Hadi karnımızı doyuralım sonra eve gidelim. Bugün çok yorulduk sanki gibi geldi bana. Ne kadar güzel ya ama güneş batmak üzere. Akşam olmadan gitmeliyiz. O yüzden hemen yiyelim yemek. Burası mı İpek?
Evet hadi gel gidelim.
Hadi girelim. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Ay şimdi eşyalarımızı da bırakalım da buraya.
Evet. Nerede oturacağız?
Gel burada oturalım.
Tamam. Ay çok güzel bir yere getirmişsin İpek, burası çok.
Merhaba.
Merhabalar. Menümüzde ne vardır acaba?
Şimdi gidip siz buradan baksınız, ben menüleri daha yeni geldiğim için bilmiyorum.
Tamam olur. Aa ne güzel şeyler. Domates adamlar.
Domates değil o.
Ne bu? Ahtapot.
Evet.
<laughs> Çok güzel kostüm giymiş.
Şimdi sen ne yiyeceksin? Burada var.
Ben bir bakayım, karar vereyim bir saniye. Balık yemek istiyorum. Balık var mı?
Balık var.
Tamam ben balık istiyorum lütfen. Acılı olsun.
Dur keseceğim.
Kesildi mi balıklar? Kesilerek mi yapılıyor acaba?
Evet.
He.
Şimdi kızartacağız. Şimdi de ocağa koyacağız.
Evet. Koysaydık bir saniye.
Dur tamam. İyi.
Balık çok güzelmiş İpek.
Dur ben daha tadamadım tabi bilgisayarlardan. Dur.
Ay bayıldım, çok güzelmiş. Teşekkür ederiz.
Hadi gel. Gün batıyor. Hemen gidelim.
Tamam bilgisayar tabletimi alayım. Ay bir dakika, şeyden çantadan çıkarttım.
Benimkini de taşı.
Ha olur.
Neyse ben taşırım. Hadi gidelim.
Hadi gidiyoruz. Teşekkürler.
Kapıyı da kapatalım.
Ay evet çok yorulmuşum İpek ya. Dışarı çıkmak beni çok yoruyor gerçekten.
Şimdi bir dakika gün tam batma yerinde gelmişiz.
Evet ya baksana akşam oldu İpek, akşam oldu. Aa neden böyle gün batıyor? Kapkaranlık olacak birazdan. Ah güneş gitti. Oh be. Hadi gel bilgisayarları odamıza koyalım.
Dur.
Şunu da söndür ama bence. Heh, tamam.
Hadi.
Perdemizi pardon.
Ya perde kapalı.
Ha, kapalı mı? <laughs> Bunu pek öğrenemiyorum ben de İpek'cim. O yüzden. Tamam.
Ya bir sabah buraya bakarız ya.
Tamam, bunlar burada kalsın. Hadi biz uyumaya gidelim. Üstümüzü giyinelim. Var mı kıyafetimiz? Ay çok yorulmuşum İpek. Sen de mi?
Evet hadi gel pijamamızı giyelim.
Tamam, pijamamızı giyelim ve yatalım.
Dur bence bu şu pijamaları elimize alalım.
Tamam.
Hadi şimdi yatmaya.
Ay çok güzel.
Sen şunu giyin.
Evet, ay vallahi çok yorulmuşum İpek.
Ha, ben de çok yoruldum. Ben de giyineyim de hemen yatalım.
Tamam, hadi uyuyoruz. Oh be. Şöyle perdeyi çekelim. Hadi iyi geceler İpek. Ay niye kalktık? Heh, uyuyalım.
İyi geceler.
İyi geceler.